Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni bir oyun oynuyoruz. İyi.
Evet, ben de buradayım. Mehmet Emin'in babası olarak tanıştırsan oğlum arkadaşlarınla.
Ya baba bir, bir video çekmedik mi seninle? Tanışmam ne gerek var?
Evet, tanıyorlar, evet. Kuleye girelim Mehmet Emin. Orada çok yüzebiliriz belki.
Ya, evet, o orası çok güzel bir yer. Arkadaş, arkadaş yerine mi girerim? Tek şey var şu an. Yoksa önceden paralı olup P K X'te blok gönderme güncellemesinde sayesinde ücretsiz olan özel haritaya mı?
Hmm, özel haritaya girelim.
Özel haritayı göstereyim ama çok fenadır, haberin olsun. Ay şuna bak işte.
Hı hı.
Hadi gidiyorum.
Hı hı.
Hazır mısın? Hem de benim karakterimin haritası.
Hı hı.
Arkadaşlar bu benim karakterimin haritası, göstereyim.
Hı hı. Gördüm.
İşte bak, ben de böyle benim adamım. Ama arkadaşlar ondan önce bir karakterime ilk olarak adalardaki görevi yapalım. Mesela burada yüz tane stone koy, deniz peri'nin adası. Sen deniz peri'ni merak etmiştin de önce şu adaya gitti. Önce bu adada oynayalım. Başka bir videoda görevleri yapalım.
Olur.
Heh, baba yapma. Neyse. Hadi. Buraya ben şelale melale ağaçla gizli bölmenin şelale falan yapmıştım. Gizli bölme şelale falan.
Hı. Hı.
Falan. Şu an yeni bir gizli bölme yapmayı planlıyorum.
Hı. Bence de güzel olur.
Şu anda gizli bölme bir şelale yapmıştım. Gizli bölmeyi büyüteceğim. Veya yeni bir gizli bölme yapacağım. Burada çok fazla ada var. Göstereyim. Şöyle ada var.
Hı.
Ama dev kule gibi bazı adalar çok güzel. Ben, ben yeni bir adaya gitmek istiyorum. Şu adaya gidelim. Şuraya gidebilirim. Bu ada olur. İşte. Bay gayet boş. Ama sınırlı ve a o a o şöyle yapalım. Bak izleyin. Arkadaşlar şu yükseklikten yapmam gerekiyordu. Bir yer arıyorum. Arkadaşlar bir yer arıyorum. Yapacak. Aa, ay ay ay. Arkadaşlar son kırpayı kurtuldum. Hadi. Bir, bir yer gizli geçici. Hemen bir yer yapacağım. Bu biraz uzun sürecek ama baba.
Hı hı.
Haberin olsun. Yani uzun sürecek. Özellikle daha sü. Bu neydi?
Aşağı düşsün adam.
Şelale yaptığım gizli geçit bu kadar büyük değil miydi? Daha büyüktü. Bu niye bu kadar küçük?
Ha, anladım. Şey, şu bir blok daha büyük olduğu için böyle. Da, aman iki blok son. Şuraya yeni bir yer yapalım. Gir. Heh. Hemen su geliyor zaten. Şöyle. Su değil blok. Şöyle. Şöyle.
Hı hı.
Şu, şu şurada da merak edilmesin diye. Şöyle tamamen ı, su.
Hı.
Tamamen şu anda adayı tıpkı suyla doldurdum. Biraz derine gidiyorum. Ama şu halde gitmek daha mantıklı olur. Şu sudan A, olamaz. Son ada sonsuz şeye bir, bir blok koymam gerekiyor. Zıp. Ah, tamam, şu bloğu koyalım. Şu kadar metre yeter. Şimdi şu şurayı büyütelim ve şu bir saniye yapacağım. Şu tarafı kapatıyorum ve su olan alana şöyle su su atıyorum bir kısımlık. Şöyle bir kısım yapıyoruz. Arkadaşlar bu kısmı tamamen suyla doldurduğum için şu gizli bölme yapmak böyle zaman aldı. Görüyorsunuz. Hemen şöyle gizli bölmeyi şöyle açıyorum. Gördüğünüz üzere su buraya gelmiyor. Bu fizik kurallarına aykırı bir şey ama <laughs> yine de gelmiyor. Bu, bu fizik kurallarına aykırı değil mi?
Bence aykırı.
Baksana. Su çünkü buraya gelmiyor.
Hı hı. Normalde suyun gelmesi lazım ama gelmiyor. Boş değil mi?
Evet. Şimdi şuraya biraz gidiyorum. Hemen buranın altına bir gizli bölme yapacağım. Gizli bölmeyle ben belki benim yaptığım bir, bir, bir gizli bölme var. Belki onunla iletişim kurabilirim.
Bence de.
Ama şu anda bayağı farklı bir adada olabilir veya aynı adada olabilir. Şu an bayağı kazacağım. Bence bence bayağı bir büyütelim. Şöyle bir tane yatak koyalım. Yatak cam, bir sandalye. Şöyle çok büyük yapalım. Şurayı. Çünkü basa sandalye bayağı büyük bir yere sığacak.
Baza da koyacaksın değil mi?
Bayağı bir şeyler koyacağım. Masamı falan koyacağım. Bilim adamıyım ya.
Hı hı.
Bak şöyle göstereyim.
Bilim adamın masası muhakkak olur zaten.
Evet, masa, masaya, masaya televizyon gibi bir şey koyabilirsem büyük bir mutluluk duyarım. Hemen bir masa şöyle koyayım. Heh. Aa!
Ne yaptım ben?
Sihir.
Yok artık, masa beni öyle itti ki. Oyun bug'a girdi gittim. Nerede o boşluk? E, oraya nasıl gideceğim? Dur şimdi şu suyu kıralım. Olamaz. Bir yerden buraya, oraya gidiş yapmalıyım.
Bence yanlış yerdeydi.
Hayır. Ama hayır, ama hayır. Oyun hatası baba. Oyun hatası oldu. Ha, fizik kurallarına aykırı bir şey yapıyorum gene. Gene aykırı bir şey yapıyorum. Bu da aykırıydı ama.
Normal.
Bu da aykırıydı fizik kurallarına. Şu anda yaptığım her şey fizik kurallarına aykırı zaten.
Evet.
Ha, hadi. Hadi sen de. Çok saçma bir şeydi. Neyse. E. Aa, dur ya. Şöyle bir büyük koymam gerek. Şu kısmını açayım da uçacak yer koyayım da sandalye koyayım ben. Ha, ha. Ha. Aa, şöyle sandalye koymaya çalışsam ya, ters oldu. Ha, hatırladım. Şöyle koyuyordu. Arkadaşlar sonsuzluk. Oraya düşmemem gerek. O tahta bloğu bulmalıyım hemen. Hemen. Aa, nasıl yaptım ya ben bunu? Neyse. Arkadaşlar şu an babam niye konuşmuyor?
Ben seni izliyorum. Çok ilginç şeyler yapıyorsun sayın bilim adamı.
Ha bu ne?
Suyun altında bildiğin yaşam alanı kuruyor Mehmet Emin.
Hayır, şu an suyun içinde değilim. Şu an başka.
Orada bir baza da benim için koy. Bazen yatarım.
Dur ama masada yatmak için koymuyorum. Çalışmak için yer yapıyorum. İşte bir kol, iki koltuk. Sen bir yeri sen otursun, diğeri ben. İki tane yatak koyacağım. Bu yüzden çok büyük bir alana ihtiyacım var diyecektim. Ama su geldi. Su geldi buraya. Bu yüzden ben buraya blok koymalıyım. Suyu kapatmalıyım. Suyu yok etmeliyim. Hem şöyle yapıp suyu yok edebilirim. İşte. Su yok oldu. Şimdi bir yeri açmaya çalışıyorum. Şu anda nasıl?
Sen bu gidişle mimar olursun usta.
İşte şöyle daha hızlı açabilirim. Aa, ama arada sonsuzluk var. Şu anda şu sonsuzluk boşluğunu şununla tahtayla kapatıyoruz.
Şöyle bir yer yaptım. Çok büyük bir yer yapıyorum. Hala dakika çok dolmadı. Hala süremiz dolmadı. Görüyorsunuz. Ve ben iki saniye içerisinde evin her yerini bitirdim. Aa, önceki gizli bölme.
Hmm.
Bir gizli bölmeyle bağlantı kurdum. Benim bir gizli bölmem daha vardı. Onunla bağlantı kurmuş olabilirim. Ben şu an besbelli o gizli bölmeyle bağlantı kurdum ama aslında bu gizli bölmede başka bir gizli bölmeye açılan gizli bir yer olması gerekiyordu.
Teybe benziyor Mehmet Emin. Müzik aletine benziyor.
E, e, evet o, o bir şey. Bak müzik çalıyordu da şey sesi mi kısık? Bak bak müzik çalıyor. Ama sesle uzaklaşalım değil mi baba? Çünkü sesten arkadaşlarımız bizi duyamıyor.
Aynen. Arada bir öpüşüyoruz ama orada, onu da söyleyebilirsin arkadaşlarına.
Hmm, e, aa yanlışlıkla yatak koydum ama önceki gizli bölmeyi buldum.
Hı hı.
Önceki bir gizli bölmeydi. Bu hemen şuraya su dolmuş burası. Bu zaman önce yapmıştım. Bunu yapalı ilk üç hafta falan oldu. Evet, şöyle kapatalım bölmeyi. Şimdi su şuraya git. Bir saniye. Su niye buradan gitti? Niye, niye buraya geldiğini anlamaya çalışıyorum. Şuraya blok. Bir saniye. Başka suyu kapatmam gerek. Eh, işte. Burayı tekrar işe yarar bir hale getirdim. Görüyorsunuz. Yaptım. Ve suyu engelledim. Şu anda bu... Aa, olamaz. Hayır. Arkadaşlar özür dilerim ama baba şu anda çok önemli bir şey yapıyoruz. Bu yüzden biraz daha bekleyebiliriz. Değil mi? Değil mi? Çünkü çok önemli bir şey yapıyoruz. Biz hemen şu suyu temizlemem gerek. Ama çok zor, ama ilk olarak burayı kapatalım. Tıkladım burayı. Burayı açmam gerek. Şu an etrafta su dolu. Ben hemen etrafı açıyorum. Şöyle. Şöyle etrafı açalım şöyle. Etraf açılıyor. Yani gizli bölümlerimi şu an basbayağı bağlantı kurduk baba. Anladın mı?
Hı hı.
Yaptığım bir gizli daha var çok büyük. Onunla şu anda bağlantı kurduğumuz için gizli bölmemiz büyüdü.
Hı, ben bardak çay attım.
Tamam, sen çayı al. Ben de büyük projelerime devam edeyim. Arkadaşlar bir yatak koyuyorum hemen. Bir bana.
Ama babam çok uykucudur. Ona bir yatak koymak için uğraşacağım. Çünkü bu birisi bölmeyle de bağlantı kurdum. Bu yerle de bağlantı kurdum. Şöyle açalım. Şöyle yatak koyabilirim. Şu an bir bölge yapabilirsem eğer, eğer babam da uyuyabilir. Ha, arkadaşlar işte yataklarımız. Televizyon. Televizyonumuzu ayakta izleyemeyiz. Bir sandalye koyalım. Aa, arkadaşlar yanlış. Ha, sandalye koydum. Oh, arkadaşlar babamla bana bir sandalye koyuyorum ama yine de ben olamaz diyorum. Çünkü buraya gene su doldu. Suyu kapatmam. Giren deliği buluyorum. Şu deliği kapattım sanırım. Deliği kapatmış olabilirim. Hemen önce şey yapalım. Hemen şöyle bir yer açacağım. Ama çok iyi, iyi hile de yapacağım. Önce özel yer. Önce çok özel bir yer yapıyorum. Yap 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 yap. Şöyle bir yerlerde bir, bir blok yukarıya. Blok şöyle koyuyorum. Şeyimizi koyuyorum. Ve işte karşınızda özel, görüyorsunuz, özel bir yer. Ve özenle hazırlandı. Hazırlandı. Şu bloğu kırdım. Kırdım şu an. Şöyle de koyalım.
Şimdi T R T'de Kral Şakir Korsanlar Diyarı diye bir tane çizgi var.
Ne? Ne? Başlamış mı?
Evet.
Hemen geliyorum.
Videoyu kapat, öyle git.
Aa arkadaşlar size çok korkmuşum. Gizli bölmemi tamamladım. Şu anda film varmış. Hoşça kalın. Bu gizli bölmeyi sonra bakarız. Hoşça kalın.
Hadi görüşürüz çocuklar.
Sağlıkla kalın.